Afra Saraçoğlu ve Ramazan Mert Demir'in başrollerini paylaştığı Yalı Çapkını dizisinde heyecan tam gaz devam ederken şaşkına çeviren bir ayrılık yaşandı. Dizinin şu ana kadar 10 bölümü yayınlandı. Her bölümüyle reytinglerde zirvede yer alan Yalı Çapkını dizisinde Sultan'ın kocası İbrahim'e hayat veren Cansu Fırıncı projeden ayrılma kararı aldı. Sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan Cansu Fırıncı, Yalı Çapkını'nda canlandırdığım İbrahim karakterini yapımla anlaşmaya vararak sonlandırma kararı aldık. Dizinin reytingi bol, sezonları uzun olsun. Tüm ekip arkadaşlarıma başarılar dilerim. Yeni projelerde görüşmek üzere dedi. İbrahim karakterinin projeden ayrılmış olması Sultan karakterini biraz daha anlamlı kılabilir. Yalı'da Ferit'in başına adeta bela olan Sultan karakterinin daha tehlikeli bir kişiliğe bürünmesi bekleniyor.